Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft'ta kurabiyeye tıklayacağız ve para kasacağız. Daha doğrusu keke diyelim. Önce video başladı Yusuf Emir.
Efendim.
Canım video kaçacak izliyoruz.
Videoya 5000 like istiyorum ve artı bolca yorum. Her türlü yorum.
Aynı öyle canlar. Aynı öyle. Bol bol yorum atıp bol bol da like atmayı unutmayın. Laf fazla atmayalım. Hadi kurabiyelere tıklayalım. Şimdi şuna bir basıyorum. Dedi ki şimdi bununla 30 puan almam lazımmış.
Basıyorum.
Bakayım. Sen mi bastın az önce? Ha?
Ha, böyle basıyorsun.
Şimdi mesela aynı anda basınca sayıyor mu? Bir dur bakayım sen. Şimdi sen basmaya başla. Sayıyor sanırım.
Galiba da yani çok da bir etkisi yok gibimsi.
Bana da öyle geldi. 30 puan aldık. Şimdi diyor ki kaşık almamız lazım. Kaşığı nerede? Aa, burada kaşık.
Kaşuk.
Hop.
Alalım. Daha mı hızlıyız?
Sana geldi mi kaşık?
Yok.
O zaman sen çekeceğim, ben yapacağım şimdi. İkişer ikişer veriyor şimdi.
Ay.
İkişer ikişer veriyor. Topla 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 topla. Şimdi gitgide küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor. 60 para falan. Bu keki tamamen bir sömürmemiz lazım öncelikle canlar. Bir kökünü kurutalım. Kek bitti. Şimdi yeni kek. Diğer kekin fiyatı ne kadar? 500.
Biraz kazıkmış. Hey.
Alamıyorum. Aa, kendiliğinden yenileniyor.
One minute.
Şimdi bu ne? 100 paraya update time. Aa, bekleme süresini kısalttık şimdi bu kurabiyenin. Kekin. Cookie clicker vardı ya, ondan aklıma takıldı. Aynen. Şimdi 3 saniyede bir yanımıza geliyor tekrar bu kek. Şimdi sana nasıl kaşık alacağız biz ya? Sana da alalım, sen bir şey yap kardeşim. Kazma alacağım. Aa, kazma.
Kazma mı? Aldım.
Al bakayım.
Da yine sana geldi.
Hayır.
Aa, oto olarak.
Şu an kendileri kazıyor. Ama 100 saniyelikmiş.
Güzelmiş bak bu. Ha.
O yüzden bir yandan da benim de tıklamam. Ama benim kaşığım gitti. Kaşığım gitti.
Lan nasıl kaşın gitti?
Vallahi kaşığım gitti.
Gelir birazdan bence yani.
Tamam, tutorial bitti. Kaşık binmiş. Kaşık binmiş.
<laughs> Hasi.
Vallahi kaşık binmiş oğlum. Ben şu süresi bir önce kısaltmalıyım. Sen dışarı mı çıkıyorsun?
Ay. Dışarıda neler var?
Güzel mi?
Lan teyze vurma dur.
Teyze mi vuruyor?
Teyzeden dayak yedim.
Aa! Manyak karı. Yürü git.
Bir saniye ben de vuracağım ya. Be hayırdır? Bizim elimiz... La vuramıyormuşum.
Vuramıyoruz, vuramıyoruz.
Aa, sandık var, sandık var ileride, dur gittim.
Bu arada pahalı bunlar. Bayağı pahalı ürünler var.
Lan çocuk taş atıyor bana.
Bu ne oğlum? Niye herkes bize saldırıyor?
Kardeşim atlarım bir pastacıyım ya. Yaptığınız muameleye bak, rezillik.
Ayıp. Yemin ediyorum ayıp.
Ben minik bir pastacıyım.
Şimdi 150'yi alsam ne oluyor? Saniyede 2 veriyormuş. He, diğer pastanın fiyatı ne kadar? 500. Bence 500 yapıp diğer pastayı almamız daha mantıklı.
Yani evet.
Şimdi yapalım. 1000.
150'ye ne yapayım? Points per second.
Ama senin de tıklaman lazım kardeşim. Hep ben mi tıklayacağım ya?
Ya aynı düzey oluyor ki zaten. Bak ne değişti şu an tam olarak.
Belki daha az olacak. Deneyelim. Tıkla.
Bak bas.
Sen de tıkla. Sen sağ mı tıklıyorsun, sol mu tıklıyorsun?
Sol.
Yumruk atacağım. Basılı tutmayacağım. Vur vur vur.
Tamam mı kardeşim, ben de öyle yapıyorum. Aynı oluyor bak, görmüş olduğun gibi.
190, 199, 200.
It doesn't matter. Oy, İngilizceye bak.
Maşallah nazar değmesin. Şunları bir hızlı yapalım da. Allah'ım biraz da sen kız. Beni kır etrafı gezeceğim biraz.
Gez bakayım.
Teyze gene sopasıyla bana vurmaya çalışıyor. Bu teyze de bana vurmaya çalışıyor. Burada şapkalı bir ergen var. Şerefsiz çocuk.
Yani evet.
Taş atıyor.
Ben de öyle. Taş atıyor oğlum manyak işte. Allah'tan bıçak atmıyor.
O da denk gelir oğlum. O da denk gelir. Beklesin.
Bakalım göreceğiz.
Burada farklı evler var mı? İçine girebildiğimiz. Onlara bir bakayım ben ayaküstü. Bu eve girdim. Bunun sandıkları boş. Burada radyo var. Burası boş. Burada köylü var. Ticaret yapmanın bir manası yok anladığım kadarıyla bu köylülerle.
Yani büyük ihtimal. Oğlum 1000 çok fazlaymış ya.
Evet, 1000 çok fazla. Onun için şey yapacağız. Diğer pastayı alacağız. Diğer pastayı aldıktan sonra daha hızlı kazacağız.
Ne kadar yer pasta?
500.
Lizita.
Geldim. Şamarımı yiyip geldim.
Burayı sana bıraktım, biraz ben şamarayım.
Ama <laughs> ayıp oluyor ya. Bana kilitledi gidiyor harbiden.
İşimiz ne?
Bir de ne kadar hızlı tıkladığında bir önemi yok ya bunun galiba. Tıklıyorsun tıklıyorsun geliyor. Şimdi bakalım. Yukarıda süre var. %75 süre kısaltma. Hiçbir anlamı yok. Onu almayacağım. Kaşığı mı alsam, yeni pastayı mı alsam?
Kaşık çok pahalı.
O da var. 150'ye madenci alıyoruz ya bir...
Ama bak bir saniye, yeni pasta yine bir verirse yalnız olay çıkarırım.
Yok, bir vermiyor. Bakayım. 2 veriyor.
Aa, adamın köpeği var la.
Bir de otomatik kazma alırız. Bu zombileri. Bence parasını çıkarır onlar bir şekilde.
Yani inşallah.
Şu an 369 oldu. Biraz daha yaparsak 500 olacak. Güzel güzel. Çok da bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum ya şu an.
Uf, insanların evlerine giriyorum ya.
Yakışmıyor ama kardeşim. Yakışmıyor.
Yok gayet.
Teyze dur.
Gayet de yakışıyor.
Gayet de başarılı yani.
<laughs> Hadi be, 500 olacak, az kaldı.
500, 500, 500.
50, son 50. Gel 2 el at lan. Hep ben mi yapacağım?
Bu 500'ün şerefine bugün yorumlara 500 yorum gelir mi?
Arabada 5.
Evde 500. Bu video 500 yorum istiyorum ya.
Hadi. Oha!
Yoksa gelir mi? Bence gelir.
Cinnah.
Döt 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 döt.
Hadi. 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 Tamam.
501 yaptık yalnız.
Aldım yeni pasta. Sen tıkla bakayım.
Ay 2-2 veriyor. Gerçekten şu an ben şok.
Daha aa.
Yani
Ama bunun ne?
ne?
Fiyatı 300'e çıktı bunun.
Oğlum çünkü ona göre hani iki katı arttırıyor ya.
E tamam o zaman ben o zombiyi almamın mantığı ne?
Yok, 1000 alacaksın işte o yüzden.
Aa, olmadı. Sen biraz daha kaz, ben bir etrafı gezeyim.
Aa, bilemem. Burada zaten köle var.
300 olunca zombi alsana. Oo oğlum, kamyonet falan satıyor.
Tabii efendim.
Helikopter satılıyor. İçeride en ucuz ürün 2500'e. Yok lan, 25.000'miş o. 2500'e var.
Ne var? Çöp kovası mı?
2500'e var. Paten.
Çalış. Çalış.
Ayıp oluyor.
Çikolatalı pasta.
Seversin.
Severim.
<laughs> Kardeşim ben karamelli pastacı.
Karamelli pasta. Ben hepsinden olur hocam. Her türlü pasta.
Bak. Meyveli meyvesiz pastayı severim. Bak içine meyve olmayacak. Ama meyve tadı olacak.
Ama meyveli.
Evet.
İlginç.
Çilek olacak ama muz tadı gelecek.
Allah Allah. Başka bir istek arzu?
Ben böyle seviyorum.
Hem ayranım dökülmesin.
Hayır.
Hem de pastam yenmesin.
He tamam.
Yani.
<laughs> Korkutma lan beni.
Allah Allah.
Aldım. İyi çalışıyor oğlum bunlar. Yani
Çalışın köleler. Kaç dakika?
100 saniye.
100 saniye.
Dur.
Bak.
He.
100 saniye saniyede 4 ise
O zaman 400. Ama araya bekleme süresini de sok. 6 saniyede bekleme süresi.
lan öyle bir şey mi var?
Evet, pastanın şeyi bitiyor. Kırılınca geri gelme süresi var.
Evet. Ne anladım ben bu işten?
E ben de onu diyorum işte. Orada biraz kitlendim. Biraz kasarım. Bak bunlarla beraber ben şu an kırıyorum.
Bir yaparız ya rahat hocam.
600'lüğü alacağım.
Saniyede 8.
Evet.
800. Oğlum onda da çok bir fark yok ki.
Ama işte o daha çok avantaja sokar bizi. Şimdi diğeri 400'de 800 veriyor.
600 vereceğiz, 800 alacağız. 200 lira kar. Bunda 100 lira kar edebiliyor muyuz onu bile bilmiyoruz. O 600'lükten alırsam şey yaparım bir de. Kaşık alırım. Kaşıkta da ben ikişer ikişer kullanırım.
İkişer ikişer.
Baksana 470 oldu şimdiden. Birazdan gider ama bunlar. 600'de falan gidin be. Yarı yolda bırakmayın beni.
Yarı yolda.
Öbür pastanın parası çıksın öyle gitsinler.
<laughs> Öbür pastanın parası çıksın.
Ne yapayım oğlum? Hadi. Aynen bak. 580'de gittiler.
Ya kardeşim biraz kendin çalış. Kazan ya. Alıyorum bunu.
600'lük al. Oh işte bu ya.
Ay.
Gel gel. Sen de vur.
900'lük biraz pahalıymış.
Sen vur, ben de şu fiyatlara bakayım. Diğer pastanın fiyatı 10.000. Vurdukça 10-10 veriyor. Pasta yerine... Evet tabii ki de onu almak daha mantıklı. Şu binlikten alacağım şimdi, kaşıktan. Şöyle mi yapalım? 600'lüğü yaptıktan sonra bir daha 600'lük alıp öyle mi kaşık alalım yoksa
Bence kaşık alalım.
kaşık mı alalım?
Çünkü kaşık artı 4 4 verecek. Kar sağlarız.
Bunlar saniyede 8 veriyor ama.
Ama tamam da şu an kaşığımız yok. Elle vuruyoruz. Ve ona 600 ona bilmiyorum. Benim beyin yetmiyor bazen.
Sen beni niye aksatıyorsun vurmamı? Oha, kılıç çekme, kılıç çekme, ayıp oluyor.
Ha, sofra burası. Sofra değil, mutfak diyecektim ya. Mutfak burası. Burada kılıç çekilir.
Acıktığın zaman <laughs> saldırırsın.
Acıktığın zaman sen sen değilsin.
Hadi be, az kaldı be. Git beyim be. Bak şu pastayı da kırın öyle gidin. Şu pastayı da kırın öyle.
Git.
Bu arada galiba kılıçla saymıyor. Kılıçla saymıyor, boşuna tıklıyorsun.
Uhu.
Ya sabahtan beri boşu boşuna tıklıyor ya.
Ya kardeşim sen de taklıyorsun. Yalan mı?
Hadi 920. 1000'de gidin. Puh. 600 verdik 900 aldık.
Ya elin çalışsın biraz, elin elin.
600 verdik 900 aldık.
600 verdik, 900 aldık.
İyi güzel. Acaba şey mi yapsam Hüseyin Emir? Hangisi?
İşte hiçbir fikrim yok.
Binlik kaşık mı? 900'lük mü? Dur şöyle yapalım. Şunu bir 1200 yapalım.
<laughs> Sen 1200 yaptıktan sonra şunu bir 1500 yapalım deme de sonra.
<laughs> Yok yok, 1200'lükten alacağım. 1200'lükten alacağım. Ve büyük ihtimalle 2000'e yakın bir parası çıkacak bunun. O zaman da direkt kaşığı almış olurum. Avantaja sokarız kendimizi.
Diğer kaşık niye 10.000?
Çünkü kendimizi tıklamamız çok yavaş oluyor. Bunlar çok hızlı kırıyor. Onlar bizim avantajımız.
Kendimize tıklamak mı?
Kendimizin tıklaması.
Ha. Ben sana tıklayacağım, sen bana tıklayacaksın. Tabak bilemem artık.
Haber niteliğinde bir şey çıkmış ortaya çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Tamamdır. Aldım.
Dur bekle, şimdi alma lan. Şimdi alma. Puh. Pasta yenilenseydi.
Yenilenir yenilenir. Sıkıntı yok.
Allah Allah ya, bu adam hiç anlamıyor bu işlerden ya.
Hadi bakalım. Yalnız bir şey diyeceğim. Para nasıl geliyor?
Para vız gelir tırıs giderim, bilemem artık.
Taramalı gibi işte bu ya. Şimdi bir de bir kaşık alırız bunun üstüne. Tertemiz. Sen nereye gittin ha?
Hocam ben bir nefes almaya gittim. Çok çalıştım.
2 saniye tıkladın. Saniyede 16 veriyor. 1600
Oy, bunlar ne?
1600 minimum çıkarıyor. Yani 1600 para falan çıkaracak bize. Yuvarla 6 saniye çıkar.
İnşallah.
6 kere 16 6 9 90.
36 dedemin sakalı.
Bilmiyorum.
Ya hiç bilmiyor ya. Bilenler yoruma.
<laughs> Ben bilmiyorum.
<laughs> Cahil cahil sunum.
Ha, tamam, kaşık ver. Aa.
Çok şükür.
Ben de 4-4 kırıyorum şimdi.
Benim de bir kaşığım olsa.
Ve tamam, güzel. 4-4 ben elde ediyorum. Bunlar da 8-8 elde ediyor.
Ya yokmuş elmas kaşıktan hocam, bak nasıl parlıyor ya. Ay.
Aa, bu kaşığın da durability'si var. Şunu alırım. Hızlı.
Cost 10.000. 10.000 hocam pasta alıyormuşuz. Afiyet bal şeker olsun. 10.000 hangi insan evladı pasta alıyorsa artık bilemem.
Deme öyle. <laughs> Fiyatları güzel. İşte tadı güzel. Güzel, 4-4 elde ediyorum artık.
Belli oluyor. Ben. Ben neredeyim sence?
Evin dışındasın hemen.
Yo değilim.
Neredesin? Yoksun.
Dolandırdım. Nasıl yokum?
Yoksun.
Emin misin?
Evet.
Nasıl? Lan nasıl bulamıyorsun?
Sen neredesin? Arabanın içine falan mı saklandın buradakiler?
Evin içindeyim.
Evin içinde değilsin.
Evin içindeyim. Gel geri.
<laughs>
Eşek seni. Eşek.
Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.